Hınçlarını bir insani yardım kuruluşundan çıkarmaya çalışıyorlar. Hala bak. Kimdir bu insani yardım kuruluşu? Mavi Marmara ile Gazze'li bebeklere ilaç götüren, mama götüren, gıda götüren, bunun içinde ölümü göze alan bir yardım örgütü. Somali'de, Filistin'de, Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da, ta Açe'de, Myanmar'da bütün tehlikeleri göze alarak insanlara el uzatan bir insani yardım örgütü. İsrail'in Mavi Marmara'dan dolayı bu yardım teşkilatına kini var. Pensilvanya'nın da aynı sebeple bu kuruluşa kini var. Ne diyordu? Otoriteden izin almalılardı. Otorite kim? Güneydeki sevdikleri mi yoksa biz mi? Eğer otorite Türkiye'de bizsek biz zaten izni verdik. Ama bunlara göre İsrail. Siz kalkıp da Türkiye'den böyle bir insani yardımı götürmek için günün başbakanına mı sordunuz? Akşam başka, sabah başka. Omurgalı olacaksın, omurgalı. Omurgasızdan bir şey olmaz.